Herkese merhaba. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Boss savaşını oynayacağız. Harita şöyle göstereyim. Görevimiz var. Görev neymiş? Bölümü tamamla Boss savaşı. 100 100 veriyormuş. Biz kaç istiyoruz? 100'den daha fazla, 100'den daha az istiyoruz. Küçük kutu veriyor. O zaman hemen Pem'imizi alıyoruz. Vazgeçilmezdir Pem. Boss savaşında. Zaten şarjı az. Bir yerden sonra bitebilir. Yani bir yerden sonra ben kapatacağım. Şarjı bitmesin diye. Abi çok kötü ya. Yakın savaşçılar. Gelse ben bilseydim. Of. Çok kötü oldu bu. Çok kötü oldu. Can alacağım arkadaşlar. Ya doğdu, tamam, harika bu. Ya bari Daryl da olsaydı, bir Daryl böyle daha iyi oynuyor. Bu mal ya. Ya yanlış yere gidiyorum. Ya farkında değilim. Aa, arkadaşıma ateş ediyorum bir de. Buna gelmiyor. Daryl var bak. Mis gibi. Mis gibi Daryl. Daryl işte. Ben şunu şuraya atacağım. İki can da alsam alacağım. Şurada biraz can toplayayım. Ya ben ölürsem takım bitti. Ben ölürsem takım bitti. Birazdan Clash Royale videosu da çekerim. Bugün olmaz ama Clash Royale çekebilirim. Aa, yanına attım boss'u oyalamak için. Boss'u oyalayalım istediğim gibi. Tam istediğim gibi olmadı ama. Yenildik. Yenildik. Bu takımdan böyle olacağı belliydi arkadaşlar. 22 taşım var. Açamıyorum. Yenildik. Güzel bir maçtı. Güzel bir videoydu. Bay bay.